Merhaba sevgili seyirciler. Süper Lig'de 17. ve 18. haftayı geride bıraktık. Süper Lig'in 18. haftasının kapanış maçıyla programı açmak istiyoruz. Merhaba sevgili Ali, nasılsın?
Merhaba sevgili Hamit. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, ben de çok iyiyim. Dilersen Alanyaspor Kasımpaşa maçıyla başlayalım ama geçen programdan kurduğum bir cümleyle soruyu sormak istiyorum ben sana. Kasımpaşa'yı yenemeyene yani hani dalga mı geçerler gibi bir cümle kurmuştun. Alanya böyle iddialı bir takım. Ancak Kasımpaşa 10 kişi kalmasına rağmen Alanyaspor, Aytemiz Alanyaspor Kasımpaşa'yı geçemedi. Kendi sahasında 2-1 yenildi Fuat Çapa'nın öğrencilerine.
Yani Fuat Çapa Galatasaray maçından önemli dersler çıkarmış anlaşılan. Ve esasen Türk futbolunun en kör noktası, Türk futbolunun bütün becerilerinin niteliksizleştiği noktada takımını konumlandırdı. Neresidir burası? Çok kısaca ifade edeyim çünkü çok önemlidir bu oyun pratiği açısından. Bu birinci bölge sınırının başlandığı hatta 4 kişiyi çizmek, ikinci bölgenin de başladığı hatta 4 kişiyi dizdiğinizde, yani dörder kişilik iki blok oluşturduğunuzda topla oynamaya çalışan rakip alan bulamıyor. Çünkü burada alan üretmek üzere hiçbir teknik direktör ciddi bulmacalar, ciddi aldatmacalar, ciddi alan üretim taktiklerini geliştirmiyor. Yani Alanyaspor'da bile temas aslında göz gözedir. Yani oyuncu öbür oyuncuyu gördüğü zaman pas atıyor.
Hı.
Oysa daha önce yani rakibin o oyuncuyu marke edeceği belli. Çünkü futbol 11-11 oynanıyor. Eğer siz oraya şaşırtmacalar koymamışsanız o zaman her basan, her temaslı oynayan ve o alanları kapatan takım sizi böyle battal eder.
Teşekkür ediyorum. Ancak hemen bir bilgi vermek istiyorum sana sevgili Ali. Her takımın iki maçını değerlendireceğiz. Bu noktada özel bir itina istiyorum. Şimdi Alanyaspor biliyorsun bir önceki maçta da Fenerbahçe'ye 2-1 yenilmişti.
Yani o maç bu maçta belli ki Atan, Çağdaş Atan gerçekten artık bir tık ileri çıkması gerekiyorken eldeki malzemesini kullanmaya meylediyor. Nitekim Fenerbahçe maçında takımını öyle geri çekti ki bu Erol Bulut için çok büyük bir sürpriz oldu. Çünkü Erol Bulut kendi takımını geride konumlandırmayı düşünürken ve oyunu böyle tasarlarken Çağdaş Atan Davidson'u yani santra çizgisinin ortasına kadar çekti. Juan Fran'a ise tipik bir geri savunmacı, savunmanın en gerisinde oynayan oyuncu muamelesi yaptı. Dolayısıyla Alanyaspor geri çekildi ve Fenerbahçe çok geniş alanlar buldu hiç ummadığı halde.
Alanyaspor sonuç olarak sıkıntılı günler yaşamaya devam ediyor ve lig sıralamasına baktığımızda 5. sıraya kadar düştü. Dilersen 18. haftanın bir diğer son karşılaşması olan Fenerbahçe Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçına geçelim. Ancak bu maçın öncesinde ve sonrasında dikkat çeken sert açıklamalar oldu futbolcular tarafından, Fenerbahçeli futbolcular tarafından, Fenerbahçe yönetimi tarafından, Fenerbahçe Kulübü Başkanı tarafından. Bununla başlayalım istersen. Fenerbahçe galip geldi. 3-0'lık net bir skorla galip geldi. Ancak yapılan açıklamalar adeta özellikle yayıncı kuruluş hakkındaki açıklamalar hepimizin dikkatini çekti. Bununla ilgili neler söylemek istersin Ali Fikri?
Yani bence yayıncı kuruluş her türlü eleştiri hak etmiş. Yani bir müştericisi ve tüketicisi olarak ben de buradan kendi evimden inanılmaz bir biçimde şikayetçiyim. Yani Lig TV üyesiyim, parasını ödüyorum ama yaklaşık 15 gündür Lig TV'nin yayınlarını izleyemiyorum. Yani bu bir teknik yetersizlik değil. Onların teknik servislerini aradığımızda da verdikleri cevap şu: işte Bakırköy bölgesinde bir sorun var. Çözün. Yani sizin ürününüz bu.
Evet.
Bu noktada Fenerbahçe tepkisi ikili olarak okunmalıdır. Fenerbahçe bir çıkış yakaladığını sanıyor ve domine ediyor aslında futbol kamuoyunu.
Hı hı.
Bu bir politikadır. Katılırsınız, katılmazsınız. Ama gerekli bir şeydir. Doğru da yapıyorlar aynı zamanda. Bu bakımdan o eleştirilere karşı benim bir olumsuz tavrım yok.
Yani şey konusunda açıkçası dikkatimi çeken husus şu, bu Karagümrük Konya maçında böyle seyirci efektinde verilen ses de böyle Fenerbahçe Kulübü'ne yönelik hakaret içeren bölümler vardı. Fenerbahçe Kulübü buna çok sert bir tepki gösterdi. Yayıncı kuruluş özür diledi, işte teknik bir problem vesaire dikkatten kaçan husus noktasında. Ancak Fenerbahçe bu noktada gerekirse boykota gidebileceğine dair dahi açıklama yaptı kulüp başkanı tarafından.
Yani bu tabii ki kabul edilemez. Yani bir ürün sunuyorsanız müşterilerinize azami dikkati, azami özeni göstermelisiniz. Yani bu işler öyle kamusal alanda işlenen işler bir özürle geçiştirilecek işler değildir. Yani koca koca kurumlardır ve çok profesyonel bir dünya, çok büyük paraların döndüğü bir dünyadır. Hiç kimse pardon valla olmadı diyemez. Bence bu özürler de kabul edilmemeli. Bu kuruluş bu işini hakkaniyetle, profesyonelce ve gerçekten herkesi memnun edecek şekilde yapmalıdır.
Yani özellikle maç tekrarlarında verilen görüntüler, pozisyonlar noktasındaki hassasiyet, kulüpler arasında bir ayrım gözetilmemesi noktasında yayıncı kuruluşa dönük bir eleştiri söz konusu Ali Fikri. Ama sonuç olarak Fenerbahçe son iki maçta da galip geldi. Hafta içinde Alanyaspor'u 2-1 ile geçti ve 18. haftanın kapanış maçlarından biri olarak son gün maçlarında Erzurumspor'u 3-0'la geçti ve liderle puanını eşitledi. 35 puanda Fenerbahçe Kulübü. Erol Bulut'un sistemi noktasında bir iki cümleyle dilersen Fenerbahçe konusunu da kapatmış olalım.
Yani Fenerbahçe'de dikkatimizi çekecek bir yenilik yok. Esas umut ve beklenti Mesut Bakkal'la birlikte Erzurumspor'un biraz toparlanması gerektiğiydi. Ama anlaşılan Erzurumspor'un sorunları sadece saha içi oyun bazlı sorunlar değil. Çok daha büyük sorunlar. Bugün bir Erzurumlu dostumla da konuştum. Yani kulüp tepeden tırnağa bir şey içinde, negatif pozisyonda. Maçın da değerlenecek çok yanı yoktu işin doğrusu. De facto oynanan ve Fenerbahçe'nin kazandığı bir maç oldu.
Biraz gülümsemek istiyorum. Böyle yüzlerimiz gülsün çünkü sanıyorum sen de bu noktada böyle ilginç açıklamalar yapacaksın. Hafta içi Gazete Duvar'da yayınlanan yazıda da Sergen Yalçın Hoca için adeta teknik direktör değil cümlesiyle bitiyordu yazın. Ancak Beşiktaş 6-0'lık bir galibiyet aldı Çaykur Rize karşısında. Hemen ardından da Hatay deplasmanında 2-2'lik bir beraberlikle ayrıldı. Ve şu an lig sıralamasına baktığımızda lider Sergen Yalçın'ın takımı Beşiktaş.
Yani iki şeyi gerçekten birbirinden ayırmak lazım. Bu konuda çok ciddi olduğumun da altını çiziyorum. Bir tanesi futboldur. Maç başlar. Üç neticelidir. İki taraf da kazanabilir. Bu böylesine keyfi bir şeydir. İkincisi ise maç başlar, sizin bir kurgunuz vardır. Bunu denersiniz, bunu denersiniz, bunu denersiniz. Çünkü tek maç oynamayacaksınız. Koca bir lig maratonu bekliyor sizi. Ben neyi baz alıyorum? Evet, yani hakikaten top bizdeyken o topla nasıl oynanması gerektiğini önceden planlamak. Top rakipteyken bir an önce o topu rakipten almak için yine önceden planlanmış şeylerin sahada uygulanmasına oyun diyorum ve bunu uygulayan adama da teknik direktör diyorum.
Şimdi 39 gol atan 18. hafta sonu itibariyle soruyorum bu soruyu. 39 gol atmış, 35 puanda ligde lider konumunda Beşiktaş. Çok kısa bir cümleyle kapatalım konuyu. Sergen Yalçın teknik direktör kimliğine sahip değil mi?
Yani benim tanımlamama göre henüz bu kimliği hak etmiş bir uygulama içinde değil. Yani ben öyle bakıyorum. Ben hala yani futbolcudur oynar. Ben futbolcuya ne öğretebilirim ki? Örneğin geçen gün 6 yıl önce Teke Tek programında aynen bu cümleleri sarf eden kendisiydi. Yani Javi'ye ne öğretebilirsiniz?
Evet, forvet hattına öğreteceğimiz, göstereceğimiz bir şey yok diyor Sergen Yalçın katıldığı programda.
Yani şimdi
Benim de dikkatimi çekti.
evet, bak tam şuradan bila ücret bir sırda bulunayım. Katkı yapayım Sergen Yalçın'a. Özellikle Rachid Ghezzal'a ve Larin'in vücut dinamiği, oradaki statik duruşları kesinlikle hatalı. Ve doğru bir fizyoterapistin aracılığıyla vücudunu taşıma, adımlarının aralıkları değiştirilebilir. Ve eğer değiştirilirse bu iki oyuncu Beşiktaş'ın en formda, en güçlü ve en büyük transferleri olur. Ahodri meydan.
Peki bu öneriyi dilerim Beşiktaş yönetimi ve Beşiktaş teknik heyeti dikkate alır, izler ve değerlendirir diyorum. Galatasaray'a geçmek istiyorum Ali Fikri. Galatasaray 4-3 yenildi Konya karşısında, Konya müsabakasında. Ancak hemen sonraki maçta da Gençler Birliği'ni 6-0'la geçti. Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray için neler söyleyeceksin? Lig sıralaması 33 puanla ligde 3. Galatasaray.
Yani Fatih Terim'e ilişkin kesinlikle olumlu şeyler söyleyeceğim. Fatih Terim evet 17. haftada yenildi. Fatih Terim neden yenildiğini de biliyor ve 18. haftada da 6-0 kazandı. Türkiye liglerinde sözünü ettiğim o ikili 8 kişilik defans bloğunu sorun olarak kabul eden ve bunun için çözümler üretmeye çalışan tek teknik direktör Fatih Terim'dir. Bugün itibariyle ve futbolu da bu meseleyi aşmak üzere tasarlıyor. Dolayısıyla da bu süreçte böyle dalgalanmalar göstermesi son derece normaldir. Ben çok anormal bir durum olarak görmüyorum. Bazen çok açık ara sonuçlar elde edecektir. Bazen de hiç beklenmedik yerde yenilgiler tadacaktır. Ama arayışı doğrudur. Kesinlikle doğrudur.
Son haftayı bay geçtiği için ben de Trabzonspor, aslında Trabzonspor hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Ancak süremiz çok daraldığı için bu Amedspor'a vakit ayırmak istiyorum Kürtçe bölüme. Kürtçe bölümü es geçmek istemiyorum sevgili Ali. Senin izninle de dilersen Kürtçe bölüme geçelim.
Hay hay.
Bînerên hêja Amed Spor bi Mereşê ra, Mereş Sporê ra lîstibû û di wê lîstikê de 1-0 têk çûbû. Hefteya bê jî lîstika wê ew Çorum Sporê re be. Ez dixwazim di maça berê de a Mereşê de Amed Spor çima têk çû li hember Mereşê û rewşa û lîstika Mansur Çalar çima wiha dibe, çima dikeve xetereyê Amed Spor, Mansur Çalar gelo bi tena serê xwe dimîne di qada sehayê de Kak Alî Fikri Işık, fikr û dîtinê te di vî warî de çi ne gelo?
Amed Spor ji alî êrişê ve ne xwedî êrişeke taybet e. Yani gelemporî êrişeke ku Tirkî li dar dikeve. Mixabin meyla xwe daye wê rahînerê wan
Aykan
Aykan Atik.
Belê.
Erê. Yani ku tê ji qada navîn topê bilind ji dûr ve bavê jî qada êrişê ew top nabe nasîbê te. Bela pêşbazê te jî li wir e. Yani ev ne şûtekî garantiye, ev ne pozisyone jî. Yani ku bi destê lîstikvan te ket ji xwe weke tiştekî ku şansê te, siûdê te alîkariya te kiriye. Mixabin divê ku Amed Spor demildest ji şêwaza vê êrişê navbera xwe biqetîne.
Xwe xelas bike ji vê şêwazê tu dibêjî.
Navka xwe biqetîne.
Dev ji vê berde.
Belê. Belê ya di duwa di qada navîn de tenê Mansur heye. Mansur jî her tiştî dike. Yani Hemû dünyayê li qada navîn sê lîstikvan hene. Yek weke Mansûr e, ew leyîstikê ava dike, ew çav û guhê leyîstikê ye, hewldana leyîstikê weke navend li ser milê wî ye, di doyê dinê jî ew kin presê dikin. Yani gava top dikeve destê pêşbaz bi ser wî de diçin yan jî ku top em bêjin di piyê Mansûr de be jê re dibin alternatîf. Ev her du tişt gelek kêm in di lêstika Amedsporê de.
Di maça bê de yani a li hember Çorum Sporê tu çawa dibînî? Tu dibê ew ê çi bibe? Yani ew ê karibe rakîbê xwe dijberê xwe têk bibe Amedspor?
Yani ez ne hewqa bi hêvî me, çima ne hewqa bi hêvî me? Ev tiştê ku vêga em li vir dîsa me dubare kir, ev meheke ku ez dibêjim kifşe ku kes guh nade me ya jî naxwazin fêm bikin ku ka em çi dibêjin. Ê ku xwe neguherînî tê bi heman berhemê derkevî hemberî pêşbazekî nû. Ênga aqûbeta te jî heman tişt e. Loma ê bêj xwe Mansûr jî bi rastî însan weke ku di nava xeternakê de keve xwe his dike. Mansûr wen her tiştê Amedsporê ye. Diviya ku Mansûr karibûna bi xwe. Yani em tu daim dibêjin. Yahu ya neyar pirin û neyarê mezin jî dervayê sahayê ne. Haya we ji wan hebe were şeqa mal wexin jî rûyê xwe dinê jî nîşanî wan din. Yani heya ku maç biqede bavo. Yani dev kî berdin.
Aliyê din nîşanê wan nedin jî bira berbayê wan nekevin, bira li lîstîka xwe binêrin û ji bo ku rakîbê xwe dijberê xwe têk bibin çi ji destê wan bê bikin. Kak Alî Fikrî Işık, yani me hinek em ser wextê xwe ketin, gotina dawî eger tu bibêjî em dawî li bernameya xwe bînin.
Her bijî Amedspor.
Her bijî Amedspor belê. Saeta te xweş. Bînerên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.